Evet efendim, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde dediğim gibi kentin ekonomisini konuşacağız. Şimdi Kerem Bey, bir kesim insan kentin battığını, yok olduğunu, bittiğini söylüyor. Ben de buna karşı duruyorum. Ee, bu yorumun çok doğru olmadığını düşünüyorum. Neden? Şimdi bir kişi eğer Van'da yüz yüz elli trilyon para çarpıyorsa, bir küçük işletme on beş yirmi trilyon para çalıyor, vuruyorsa, farklı bir işletme on beş yirmi trilyon para vuruyorsa, bankalarda müthiş derecede mevduat dönüşümü oluyorsa, burada para var demek. Yani bir yüz elli iki yüz trilyon. Evet, insanlar konuşuyor. İşte TOKİ'nin yatırımları olacak. Ayda ne kadar para girecek? yirmi trilyon. Bir kişinin vurduğu para yüz elli trilyonsa yirmi trilyondan hesaplayın, bir yıllık bir TOKİ ödemelerin tamamını bir kişiye verebiliyoruz. Dolayısıyla hakikaten kentin ekonomik durumu mu kötü, yoksa algısal manipülasyonla biz mi e, bunu işte siyasal bir çıkarsamaya dönüştürmek için mücadele ediyoruz?
Aslında sorunun cevabı e, yine sorunun içinde söylemiş olduğunuz, bana pek bir şey kalmadı doğrusu. E, biz de her geçen gün biraz güven e, duygusu zayıf, zayıflıyor.
Zevkli.
Haklı olarak zayıflıyor. Biz normalde iş yapacak, yapacak, üretim yapabilecek, doğruları söyleyecek, e, fakat sermaye eksiği olan insanlara çok fazla güvenmiyoruz. Bir yılda e, işte yüzde yüz kar veren, e, <laughs> kendi dünyada hiçbir yerinde bir yılda kendini amorti eden hiçbir yatırım yoktur.
Öyle değil.
Yoktur yani, öyle bir öyle bir kanun yok. Yani en iyi yatırım altı yıl kendini amorti eden yatırımlardır. Bunlar çok iyi yatırımlar olarak biliniyor. O da çok da nadirdir. Şimdi hayalperestler, hatta bunlara bir ne zinciri diyorlardı abi?
Saadet zinciri.
Saadet zinciri denen şeyler var. Yani saadet zinciri olmuyor. Hiçbir zaman da o zincir oluşmadı. He, o zincir hep kopuk oldu. Hep kopuk oldu.
Ama
Kulağa, kulağa hoş geliyor.
ama çok ilginçtir. Çok iyi de para topluyorlar.
İşte
Mesela Van özelini konuşuyoruz ya. Buyurun efendim.
bu sadece Van değil. Başka yerlerde de var. Batı'da başka bir şey var. Hazinecilik var mesela. Bazı illerinde. Ege'nin bazı illerinde ben hazine bulmuşum. Gelin, müthiş hazine var. Çarpıyor gidiyor tabii. Başka yerde başka bir şey var. Ankara'da da, yani Van'daki bu yüz elli trilyon çarpma olayları Ankara'da da yaşanıyor.
Evet.
Ama Ankara'da çok fazla belli etmiyor. Orada o yüz elli trilyon belki sıcak paranın yüzde ellisiydi. Gitti. Yani yüzde elli fakirleştik.
Bunlara çok itibar etmemek lazım. Ee, en güzel, mesela faizin haram olmasının sebebi ekonominin temel dinamiklerinin harekete geçirmek, üretimi, üretimi harekete geçirmeye esas alıyor.
Geçirmektir.
Çünkü üretim devamlı geliyor, devamı geliyor, başka kolları getiriyor, insanları istihdam ediyor.
Evet.
Yani ve o kadar çok bereketli ki bir koyun gibi, yani yününden yararlanıyorsunuz, sütünden yararlanıyorsunuz, yavrusundan yararlanıyorsunuz, etinden yararlanıyorsunuz.
Evet.
Her tarafından boşa giden hiçbir şey yok. Üretim öyle bir şey. Üretebilmek. Üretmek uzun süreçli bir şeydir. Yani hemen kendisini e, size göstermiyor.
Evet.
Yapıyorsunuz, oturtuyorsunuz, marka oluşuyor, kalite yükseliyor, ihracata geçiyorsunuz, rekabet ediyorsunuz. Bunlar hepsi insanı zinde tutuyor.
Evet.
Bundan dolayı insanlarımız biraz kısa sürede nasıl zengin olurum hesabını yaptıklarında kimisi işte e, bay bilmem ne gibi e, vurup gidiyor.
Ama e, şu aynı zamanda bunun göstergesi değil mi? Bu kentte çok ciddi para var.
Yani ben çok ciddi para olduğunu düşünmüyorum doğrusu.
Ama iki yüz milyonu bir yılda biz dolandırıcılara kaptırıyorsak, çünkü birkaç böyle bir vaka yaşandı.
Bunların belki yarısı kredi almış, kredi almış insanlardır abi. Kredi almış. Kredi şu anda işte ortalama e, senelik yüzde on ikidir. O kredinin e, farkını, yani faizini bir aydaki kar payıyla kapatıyor. on bir aydaki kar payı onun cebinde kalıyor.
Hmm.
Fakat bu dönüşmediği için hem para gitti hem kredi kaldı. Yani o <laughs> ciddi sıkıntılar var yani.
Şimdi böyle,
Bunlara, bunlara çok itibar etmemek lazım.
evet.
Yani doğru değil bunlar.
Tabii bundan ziyade kentin ekonomisi için bunu sordum. Şimdi artık TÜİK de açıklama yaptı, D A K açıklama yaptı. Daha önce hayır bu kentte göç yok diyenler geri dönmek zorunda kaldı. Özellikle Vatso Başkanı var olduğunu kabul etmek zorunda kaldı. Şimdi böyle iki yüz milyon böyle gidiyor. Ciddi bir e, sermaye gidişi var. Ama buna rağmen yine e, ekonomik canlılık il değil mi?
Şimdi doğrusu e, Salih Bey, ben son dokuz yıldır Van'dayım. E, daha önceki Van'ın zenginlerini biliyorum. E, mesela işte doksanlı, seksenli yıllardaki zenginleri. Ben Van'a geldiğimde o zenginlerin çoğu burada yoktu.
Yoktu.
Yoktu. Gitmişlerdi. Yani bu ticaretin bir e, kuralı. İşte Çatak'ta belli bir süre ticaret yapıyor.
Kural.
Ondan sonra Van'a geliyor. Van'daki o süre içerisinde başka yere gidiyor. Böyle bir sirkülasyon oluyor. Tabii dedikodulara veyahut da başka e, olayların gelişmesiyle girmeden o söylentisiyle gidenler elbette ki vardır.
Oralara çok girmeyelim.
Ama bu onun için mi gitmiştir? Ticaretini dünyaya açmak için mi gitmiştir? Türkiye'ye açmak için mi gitmiştir? Bu noktada çok ciddi e, deliller yok.
Evet.
Yani e, bunları bana kalırsa ben yine de şunu söylüyorum.
Van'da kalmak şartıyla, yani Van'daki ticaretini devam ettirmek şartıyla insanlar dışarıya açılabilir. Belki fayda da var.
Açılması da gerekir aslında.
Gerekir yani. Bu, bu kuraldır. E, bu ekonomi daha çok canlandıracaktır. Ama bir ayağı Van'da kalmak şartıyla. Çünkü Van önemli bir şehir. Van bizim şehrimiz.
Evet.
Van'ın geleceği çok parlak bir, inşallah bu e, kapı, e, köy gümrük kapısı açıldıktan sonra yirmi dört saat geçişlere müsait olduktan sonra Van'ın e, ekonomisi çok hızlı bir şekilde artacaktır. Yani Türkiye e, yıllık işte yüzde üç e, büyüyecekken belki Van yüzde on beş büyüyecektir.
Evet.
Ben bunu şahsen bekliyorum ve öyle bir ümidim var. E,
Aslında e, Van'la ilgili bunu da soracaktım. Siz girdiniz. Ben hemen devreye gireyim. Mahabad'da yaşanan olaylar e, eğer Kürtler arasında yaygınlaşırsa sınır, Türkiye sınırı ve İran arasında kalan insanların büyük çoğunluğu Kürt.
evet.
Haliyle yıllardır beklediğimiz, hayal ettiğimiz o ticaretin bu yılda gerçekleşmeme ihtimali olabilir mi?
Yani artık e, sorumlular e, bu sene için bu hasret bitecek. Beklenti bitecek.
Evet.
Ticaret artık normal rayına girecek diyorlar. Umudumuz, beklentimiz odur. Yani orada negatif düşünmeyelim. Pozitif beklentim. Daha yedi ayımız var.
Tabii yani e, Mahabad'daki o isyanı biliyorsunuz.
Evet.
Yani Kürtlerin ayaklanmasını biliyorsunuz.
Evet.
Hatta bu da bir olumsuzluk olabilir. Yani buradan oradan kaynaklanan bir şey değil. Şimdi toparlarsak bunların hepsini bir tarafa bırakıyoruz. Kentin ekonomisi nasıl gidiyor?
Şimdi doğrusu ben Van'ın yeniden ele alınmasını gerektiğini düşünüyorum. Van bir e, tarım kentidir, bir hayvancılık kentidir. İlçelerimize bile bir baktığımızda bir zamanlar e, Erciş üzümü e, çok değerliydi ve ihraç ediliyordu.
Evet. Yurt dışına gönder.
Yurt dışına gidiliyordu. Bugün tekrar e, canlandırılması gerekiyor bunun. Ercişler üzüm yetiştirmelidir. Bu, bu kaçınılmaz artık. Ee, Özalp Saray artık tahıl ürünlerine yoğunlaşmalıdır. Muradiye tohum, to, tahıl ürünlerine yoğunlaşmalıdır. Ee, Başkale e, ve Gürpınar e, hem tarım hem hayvancılıkta, yaylacılık noktasında çok zengin bölgelerimizdir. Bunlar da yoğunlaşmalıdır. Çatak, Bahçesaray, Gevaş özellikle ceviz ve balcılıkta, alabalıkta kendisini geliştirmek zorundadır.
Evet.
Devlet buna destek vermek zorundadır.
DAKA'da ciddi destek veriyor ama.
Ciddi destekler var. Tuşba daha çok turizme yönelik, kıyı turizmine yönelik kendini geliştirmek zorundadır. İpek Yolu İpek Yolu ve Edremit'e baktığımızda burada da elmacılık, daha çok e, elma, armut, meyvecilik, seracılık, yavaş serada fasulye, yavaş fasulyesi müthiş, kilosu on liradan satılıyor.
Evet.
Çok ciddi rakamlar bunlar.
Tabii.
Cevizin bir kilosu kabuklu yirmi liradan satılıyor marketlerde. Balın kilosu elli lira, otuz lira. Ciddi katma değeri olan ürünler bunlar. Şimdi bu e, perspektiften baktığımız zaman hayvancılık, e, tarım ve e, tahıl ürünleri, üzüm, bağ bahçe ürünleri dediğimiz zaman şu anda bütün dünyanın üzerinde düştüğü e, çok önemli sektörler.
Evet.
Hatta stratejik sektörler noktasında. Yani e, genetiği bozulmamış ürünlerin yetişmiş olduğu bakir topraklar var burada. Çiçek balı. Hayvanlarımız çiçek yiyor. Çiçekten bizi et oluşuyor. O kekik yiyor, et oluşuyor.
Evet.
Yani kek, biz eti kekiğe bastırmıyoruz. Kekik zaten etin içerisinde.
Zaten içerisinde.
Bu kavurmanın tadı siz Avrupa'nın en uzak noktasına götürdüğünde kokusu bana gelecektir.
Tabii.
Biz bunu oraya gönderelim. Veya burada kavurma yapalım, kokusu Amerika'da çıksın.
Amerika'da çıksın.
Amerika'da kokusu oraya gitsin. Amerika'da desin ki ben Van'ın kavurmasını yemek istiyorum. Ben e, Gevaş'ın fasulyesini yemek istiyorum. Çünkü genetiği bozulmamış, organik.
Bir, bir ara Vanet'in sucukları öyleydi.
Kesinlikle Ozan İstanbul'daydık ve Van eti arıyorduk.
Evet.
Ve vardı o zaman. Bugün niye olmasın?
Bugün.
altı milyon, yedi milyon hayvanın beslendiği, yetiştiği bir bölgeden bahsediyoruz. Merasının Türkiye'nin en büyük merasına sahip olan bir ilden bahsediyoruz. bin altı yüz metre e, yükseklikteki yaylaların, iki bin metre yüksek yaylaların sadece oksijenin temas ettiği bitkiden e, yetişen, beslenen hayvanlardan bahsediyoruz. Hiçbir şekilde e, o evrenin bozulmayan havasının e, dağların içerisinde süzülen sudan beslenen hayvandan ve sulanan bitkilerden bahsediyoruz. Kim almaz bunu Salih Bey?
Tabii.
Kim almaz?
Önemli olan pazarlayabilmek.
Yani şimdi bakıyoruz ceviz var, koca koca cevizler var. Aç, çok çabuk da kırılıyor. Bakıyorsunuz ki saman gibi tadı var. Ama Bahçesaray çatak cevizine zor, çetin ceviz, giver diyoruz. Çok çetin çıkıyor içi ama bakıyorsunuz tadı damağınızda kalıyor. Kim almaz bunu? Biz işte o tanıtım olayı var ya, başta konuştuğumuz tanıtım. Sadece vekillerimizi tanıtmayalım, hizmetlerini de tanıtmayalım. Asıl bunları tanıtalım.
Asıl kendi değerlerimizi tanıtmak.
Kavurmamızın kokusunu tanıtalım. Fasulyemizin tadını tanıtalım.
Hakikaten.
Cevizimizin o yağını, yağını tanıtalım. O e, iki bin rakımlı yaylalarda yetişen bitkilerimizi tanıtalım. Neden? Bu şifa bitkilerini neden burada bulamıyoruz abi? Neden yok?
Evet.
Binlerce farklı çiçeğin yetiştiği bir bölgede yaşıyoruz.
Bahçesaray'a ilk baş, şimdi gidelim, bir sene, bir ay sonra gidelim. Her tarafta farklı farklı kokular ve farklı farklı renkte çiçekler yetişiyor. Bunları niye ekonomiye e, kazandırmıyoruz abi? Şu anda uçkun mesela on sene önce kimse şey yapmıyordu ama bugün kilosu on lira.
Evet.
Çok güzel.
Kilosu. Tabii.
Bunu niçin sadece Van'da satıyoruz? Niye Türkiye'nin her tarafında satmıyoruz?
Tabii ki.
Niye bir sektör oluşmuyor? Bunlarla uğraşalım abi. Kilosu on lira abi. Ekmiyorsunuz, sulamıyorsunuz, gübre vermiyorsunuz, bekçilik yapmıyorsunuz, etrafınızı tel örgüyle çevirmiyorsunuz ve kilosu on lira.
Evet. Maddi, manevi, duygusal hiçbir emek harcamadan direkt para kazanıyorsunuz ve para kazanabileceğiniz imkanlar da çok fazla.
Evet. Neden sadece Van'da?
Evet.
Niçin Antalya'da yok? Niçin İzmir'e götürmüyoruz? Orada on beş liraya satalım.
on beş lira sat.
Onların muzu geliyor orada iki lira, burada altı liradan satıyor. Burada on beş liradan satsın.
Bizim de muzumuz gitsin <laughs> orada on beş lira.
E, elbette ki bunlar çok önemli.
Evet.
Artık yerelden üretim ve yerelden satış. Yani yerelin, köylü mesela köylü pazarları açılıyor. Bakıyor en zenginler köylü pazarına alışveriş yapıyor.
Evet.
Neden? Çünkü daha sağlıklı.
Daha sağlıklı.
Daha sağlıklı, evet.
Daha fazla para ödüyor.
Daha çok para alıyor.
Evet, yumurtaya Ankara'da iki lira ödenen yerler bilirim ben.
Neden? Köy yumurtasından.
Köy yumurtası olduğu için ama biz burada evet çok kıymet vermiyoruz.
Evet. Çiftlik yumurtası.
Bugün cuma.
Evet.
Vakit de bitti. <laughs> Bir cümleyle toparlarsak.
Ee, ekonomi bir toplumun damarlarında akan kan gibidir.
Evet.
Ekonomi iyi değilse kansızlık hastalığı oluşur. Onun için kansızlık hastalığına ulaşmadan ekonomiyle ilgili olan her kimse, ekonomiyle ilgilenen her neyse, sorumlular her kimse mutlaka ekonomiyi asla ve asla göz ardı etmemelidir ve toplum ekonomik değerleri olan işletmelere sahip çıkmalıdır.
Sahip çıkmalı.
Zenginsiz bir toplum, e, üretimsiz bir toplum her zaman zarar etmeye mahkumdur. Biz bu güzel toplum içerisinde güzel insanlarımızla beraber ekonomimizi iyi bir noktaya getirmek zorundayız ve siyasilerimizi de zorlayacağız. Hepimiz zorlayacağız. Ama zorlarken kırmadan, ısrar edeceğiz, kırmayacağız.
Ya sopalarla değil.
Değil. Görevler, asil görevlerinin bu olduğunu hatırlatarak bunu yapacağız.
Hatırlatın.
E, dinleyicilerimizin e, cumalarını tebrik ediyorum. Allah ve kandil, Miraç kandili bugün e, bütün değerlerin çok yükseğe çıktığı bir gece. E, Allah bütün hastalarımıza şifalar, dertli olanlara devalar ihsan etsin. Hayırlı cumalar ve hayırlı kandiller diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun.
Evet, e, ben de Tutku Radyo adına herkesin kandilini ve cumasını kutluyorum. Rabbim hayırlı olan bütün dualarınızı kabul eylesin. Hoşça kalın efendim.